Hey, herkese selamlar. Ben Murat Oktay. Namı diğer MerlinMurat. Bugün çok acayip bir şey yapmak istiyorum. Uzun süredir <laughs> kafama takılan, böyle kafam vik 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 şey yapan, öten kafamda bir olay vardı. Onu gerçekleştirmek istiyorum. Önceki videomdan da takip ettiyseniz hani pazarda da tezgah açıyorum, şey yapıyorum. Elimde yaklaşık böyle 7-8 tane Pokemon kutulu kartları var. Şunun gibi ve daha farklı versiyonları. Ama kafamda sürekli böyle hadi onu aç, hadi onu aç, hadi onu aç diyen bir ses var ve bugün ona kulak vermek istiyorum. Şu elimde gördüğünüz kutuyu açacağım. İçinden çıkanlarla birlikte bakacağız. Hiç anlamıyorum, açık söyleyeyim. Hiç anlamıyorum Pokemon kartlarından. Hani tamam, sahtesini, gerçeğini ayırt edebilirim, şey yapabilirim ama değerleri hakkında çok fazla bilgim yok. O yüzden yan tarafta da iPad'im var. iPad'de de hemen çıkan kartların değerlerine bakacağım. Şuradan bir paketi yanından açtım. İçinden şöyle bir şey çıktı. Bu boş. Şunu da çıkarttım. Bir adet coin'i var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağım. Fakat Charizard olduğunu sanıyorum bu şey. Coin. Atıyor da olabilirim. İçinden bir tane şöyle bir kart çıktı. Neymiş? Toxtricity'miş. Toxtricity diye bir şey. İçinde başka bir şey var mı bilmiyorum. Açıyorum bunu. Şeyde böyle internette videolarını izliyorum. Karşıma çok çıkıyor. Adamlar bağırıyor. Wow diyor, şu çıktı, bu çıktı. Ha, başka kartlar da var içinde. 3 tane kart var. Göstereyim şöyle. Hemen şuradan bir değerlerini ölçelim bakalım. Şöyle birazcık uzaktan tutmam gerekiyor. Evet. Bunu hadi bakayım. Yok, okumuyor galiba. Şunu şu tarafıma alayım, daha rahat ederim belki. Kamerayı çevirme şansım var mı bunda? Şöyle çift tıklasam yok, olmuyor. Hemen yine arkasına geçiriyorum elimi. Bir kez daha deneyeceğim. Evet, buldu. Neymiş? Sandaconda 0.82. Değerini bulmaya çalışıyor ama biraz yavaş nedense. Sonra diğer kart şöyle. Buna da artık daha sonra bakacağız demek ki. Videonun açıklamasında bu açtığım paketin şeyini de diğerini de söylerim. Şimdi gelelim İşin güzel kısmı. Önce iki tane şunlardan çıktı. Şunu şöyle bir sallıyorlar hep. Önce biraz kartlar aşağı kaysın diye. Sonra makasla kesiyorlar ama makasım şu an yok yanımda. O yüzden şu arkasından, onların da tabii her şeyinden, orijinalinden emin olun. Arkasından nasıl yırtıyorlar bunu ya? Cart diye kolaycacık açıyorlar ama <laughs> açamadım ben. <laughs> Şöyle birazcık şuradan hafifçecik. Evet. Paketi açtım. Şimdi şöyle açıyorlar. Şunu ayırıyor. Bu şey kart herhalde. 3 tane sayıyor. 1, 2, 3 diyor. Bunu alta koyuyor. Böyle çeviriyor. Ondan sonra açmaya başlıyor. Bakalım. Bağırabilecek miyiz? Şu. Bir kart. Koydum. Şu ikinci kart. Tabii adamlar bunu yaparken tak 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 yapıyorlar. Üçüncü kart. Dördüncü kart. Beşinci kart. Altıncı kart. Bakıyorum sadece. İyi, bunun başka bir şey var elimde. Modeli var. Şu. Ha. Neymiş bu? Meowth. Aha, Payday. Meowth Payday kartı. Ve altındaki de bir tane daha holo kart. Bu neymiş? Feraligatr budur nedir? Ha, bir de enerji kartı var. İlk desteden bu çıktı. <laughs> Arkadaş cidden resmen 1000 küsür liralık şeyi bir keretten açtım. <laughs> Hiç acımadan. Neyse. Şuna bakalım. Şimdi bu da ikinci destemiz. Bir de bunlarda God Pack denen bir şey var. Böyle açıyorsun, içinden tamamen böyle çeşit çeşit hologramlı kartlar, farklı renkli şeyler çıkıyor ve onlar aslında çok şey yapıyor. Bayağı değerli şeyler oluyor. Şimdi şunu ayırdım. Yine şu üstteki şu kartı kenara koyuyorum. 1, 2, 3 diyorum. 6 çeviriyorum. Evet. Bakalım neler çıkacak. Şimdi bir tane şu. Ayır. Bu ne kartıymış? Lucky Energy'ymiş. Şu. Böyle.
Ha, bir tane holo kartımız çıktı. Neymiş bu holo kart? Heatran diye bir şey. Spiral Drain'miş. Neyse. Bir tane daha holo kartımız çıktı. Bunun altında da enerji kartı var, öyle mi? Ha, o zaman ben 3 değil de 2 alırsam ilk olarak enerji kartıyla başlayacağım demektir bu. Şu, evet. Bu da ne enerjisiymiş? Su herhalde. O kadar bilgim var işte şey kartları hakkında. Pokemon kartları altında. Şimdi şu holografik kartları şöyle bir ayırıyorum. 1, 2, 3 şuradan. Bunların her birine tek tek bakacağım. Neler olduğuna bilmiyorum, bakacağım. Şu enerji kartını da şöyle ayırayım. Bunlarda başka holografik kart yok. Evet. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane holografik kart çıkmış. Kartları da size şöyle tek tek göstereyim. Bilmiyorum hani bilginiz var mıdır bu konu hakkında ama varsa da hani <laughs> şu değerlidir, şu şöyledir, bu böyledir diye yazabilirsiniz. Bu Meowth'un da dışı galiba şuralar holografik, kendi değil. İlginç. Ve bu kadar. <laughs> Şeyi açmış oldum. <laughs> Pokemon kartlarını. Bakalım içlerinde bir şey var mıdır yok mudur? Şimdi hepsini tek tek tarayacağım. Yorum bir şekilde de açıklamaya yazarım. Görüşmek üzere.